Günlerden waffle. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben ve çocuklar, bir de sürpriz bir fenomen arkadaşımız var yanımızda. Bakalım onu kimler tanıyacak? Waffle yarışması var dediler ve waffle yapmaya gittik. Şu anda heyecanla çocuklar bekliyor. Duru, Utku ve Ateş'i görüyorsunuz. Acaba ne zaman waffle gelecek? Acaba ne zaman yapacağız diye sabırsızlanıyorlar. Sırayla waffle'larımızı kendimiz böyle makinelere döktük. Duru döktükten sonra Utku şu anda döküyor, görüyorsunuz. Büyük bir itinayla ablaları orada yardım ediyor onlara. Daha sonra herkes kendi waffle'ını yaptıktan sonra süsleme aşamasına geçiyoruz. En güzel, en yaratıcı waffle'ı kim yaparsa ona küçük bir hediye ve sürpriz var dediler. Evet, görüyorsunuz. Sürpriz sanatçımız diyelim. Evet, Şule ablanız. Şule ablanızı tanıyor musunuz bu arada? Kimler takip ediyor? Muhakkak tanıyorsunuz kendisinin. Çok büyük bir kitlesi var. Evet, şu anda waffle'larımızı süslüyoruz. Çocuklar bitirmiş, beni bekliyorlar. Şule ablanızın waffle'ı çok güzel oldu. Çok beğendim. Ben birinci olacağını umuyorum burada. Ve çok büyük bir umutla, hayalle sonuçların açıklanmasını bekleyeceğiz. Menesa'yı görüyorsunuz. Menesa'yı tanıyanlar Şule ablanızın kızı. Çok tatlı, çok bıcır bıcır. Annesi waffle'ı yapana kadar o orada fındık kurdu gibi her şeyi atıştırdı, yedi. Yanakları, ağzı, burnu, <laughs> kıyafetleri görüyorsunuz. Şu anda poz veriyor, gülüyor. Evet, yavaş yavaş sonuna doğru yaklaştık. Biz böyle tabaklarımızı sırayla çekiyoruz, gösteriyoruz. Acaba kiminki birinci olacak, acaba kim kazanacak? O kadar büyük bir heyecanla bekliyoruz ki Şule ablanız burada bana diyor ki Ceylan diyor, bak görürsün diyor, ben diyor kazanacağım diyor. Benim tabağım seninkinden güzel oldu. Ben de hayır tabii ki benim tabağım daha güzel diyorum. Bakayım bakayım diyor tabağına, tabağıma bakıyor ve iyi bu mu senin tabağın diyor. Neyse, kırılmadım. Yine de sabırsızlıkla, heyecanla birinci olmak ümidiyle sonuçların açıklanmasını bekleyeceğiz. Burada halen hava atmaya devam ediyor bana, bak görüyorsunuz. Yani bu kadar güzel bir tabağı var, tamam anladık. Neyse, fotoğraf çekme aşamasına geçiyoruz. Waffle'ını yapan kızıyla, oğluyla, çocuğuyla birlikte geçiyor. Hatıra, ana olsun diye fotoğraf çekiyor. Halen bana burada diyor ki Ceylan bak diyor, senin tabağın nasıl, benim tabağım harikalar yarattı. Ben de orada diyorum ki aman senin tabağın mı güzel, benim tabağım daha güzel diyorum. Halen baksanıza baksana gülüyor alttan alttan, alay ediyor, dalga geçiyor. Neyse, sonuçları birazdan göreceğiz zaten Şule'cim, bekle, son gülen iyi güler diyorum. Ve minik hediyeler veriyor işletme sahibi. Çok güzel bir organizasyondu. Anne çocukları bir araya getiren, eğlenceli vakit geçirmesini sağlayan harika bir organizasyon. Şule burada dayanamıyor. Tabii sonuç açıklanmadan hemen waffle'ı yemeye başlıyor. Şule yapma diyorum, ayıp diyorum, herkes bize bakıyor diyorum. Ama Şule dinler mi? Ben çok acıktım diyor. Ben bugünü bekliyordum diyor. Waffle'ı çok severim. Kendi yaptığım waffle'ı hemen <laughs> yiyeceğim diyor.
<laughs> Ve videonun sonunda görüyorsunuz efendim, etkinlik bitti. Bu arada ne ben ne de Şule birinci olduk. Birinci olan çok güzel hanımefendi bir anne kız vardı. Onlar birinci oldu. Tebrik ederiz ve fotoğrafımız. Nasıl buldunuz çocuklar?